Ali Karahasanoğlu, 28 Haziran 2022 tarihli köşe yazısı. Saadet Partililere açık çağrı. Saadet Partisi'nin yöneticilerinden gönüllüsüne kadar herkese çağrım. Genel Başkan'ından yardımcılarına, diğer yöneticilerine, il başkanlarına, ilçe başkanlarına, yönetim kurulu üyelerine, Saadet Partisi'ni destekleyen TV5'ten Milli Gazete'ye kadar, yazarlarından muhabirlerine kadar, Saadet Partisi ile gönül ilişkisi olan dernek ve vakıflara kadar hepsine yapıyorum çağrımı. İnancımızda lanetlenen eşcinsellik ahlaksızlığını onur adı altında meşrulaştırmaya çalışanlara sizler karşısınız, biliyorum. Ama bu karşıtlığınızın derecesini merak ediyorum. Karşıtlığınızın önceliğini merak ediyorum. Karşıtlığınız bu konuda tavizimiz yok noktasında mı, yoksa olsa da olur, olmasa da olur derecesinde mi? Ki bu noktada 2019 mahalli seçimleri öncesinde TV5'te yaşanan bir vahim hata sonrasında net duruş gösterilmiş, o gafı yapan soldan çarklı moderatöre eşcinsel propagandanı git başka yerlerde yap denilmişti. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan büyük bir kararlılık göstererek İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına karar vermişse de, sözleşmeden bu çıkışla ilgili soldan çarklı eşcinsel destekçisi şahıslar, dernekler, partiler ve milliyetçi geçinen gözü kararmış İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener'in açtığı davalar Danıştay'da verilecek kararı bekliyor. Sorum net. Danıştay'ın vereceği her iki ihtimalli karara karşı Saadet Partisi'nin tavrı belli midir? Eşcinselliği meşrulaştıran İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması kararının iptalini isteyen CHP ve İYİ Parti ile taleplerini dava noktasına taşımasalar da bu yönde açıklamalar yapan Deva Partisi ve Gelecek Partisi ile ittifakınız kesin midir? Buradaki çelişkiyi Saadet Partililer izah etmelidirler. Vebalin büyüğü AK Parti'de diyen Mustafa Kamalak'tan başlayalım. Bugünkü Genel Başkan Temel Karamollaoğlu'na kadar herkes açık açık bu soruya cevap vermelidirler. Ben görmezden gelirim, soruyu okumamış gibi yaparım demekle kimse sorumluluktan kurtulamaz. Bu dünyanın üstü de var, altı da var. Bu dünyanın bir de ahireti var. Biz sorumuzu yönelterek belki gözünüzden kaçan, dikkatlerinizden kaçırılan bir husus varsa uyarımızı yaparak üzerimizdeki vebali size aktarmış oluyoruz. Bir toplumun helak sebebi olan eşcinselliğin meşrulaştırıldığı bir sözleşmeden çıkmışsak da devlet bürokrasisinde ve iş dünyasında İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına rağmen toplumsal cinsiyet kavramının yerleştirilmesi için CHP artı İP artı HDP ittifakının mücadelesi sürerken bu konuya Saadet Partisi'nin hangi derecede önem verdiği tüm dindar insanlar için bir turnusol kağıdı olacaktır. Faizle ilgili siyasi iktidarın attığı adıma şeriat devletinde mi yaşıyoruz? Dinin hükümleri yarım yamalak değil, uygulanacaksa tam uygulanmalı dediniz.
Faizin kat kat alınıp verilmesi yerine önce oranını düşürüp nihai noktada faizi sıfırlamak için atılan adımları kandırmaca olarak gösterdiniz. Hatta bir de kurnazlık yaparak %17 faiz haramda %14 faiz haram değil mi diye siyasi iktidarı sıkıştırmaya kalkıştınız. Faizin sıfırlanması için çıkılan yolda oran %17 olursa mı iş daha zordur, yoksa %14 olursa mı daha zordur sorusunu soracağım. Ama o tartışma kilitlendi. Bari şu eşcinselliğin meşrulaştırılması tartışmasında Saadet Partisi bu tür kurnazlıklara başvurmasa, bu samimiyetsiz itirazlarla durduğu yanlış noktayı savunmasa, faiz konusundaki söylemlerinde de itikadi bir sorun bence var. Var ama eşcinselliğin meşrulaştırılması tartışmasında bu sorun çok daha vahim, çok daha net, çok daha keskin. Bir tarafta Allah'ın yasakladığı bir fiilin hak olarak tanınması gerektiğini söyleyenler var. Bir tarafta da yaratılış gayesinin dışında meşrulaştırılmak istenilen ahlaksız ilişkileri toplumun gündeminden olabildiğince çıkarmayı planlayanlar var. Saadet Partisi bu ayrımda nerede duruyor? Bugünden safını belirleyip açıkça söylemesi gerekmez mi? 2018 yılındaki seçimde Millet İttifakı'nda yer aldık. 2023 seçimleri için hangi ittifakta yer alacağımız belli değil açıklamasını defalarca yapan Temel Karamollaoğlu, sonrasında hangi ittifakta yer alacaklarına dair somut bir açıklama yapmadığı halde şimdi çaktırmadan çaktırmadan Millet İttifakı adına konuşarak tabii biz kaybedebiliriz de %100 kazanırız diyemeyiz ama %99.9 kazanırız diyorlar açıklaması yapıyorsa burada ciddi bir takiye var demektir. Şu ittifakta yer alınılması, bu ittifakta bulunulması siyasi kararlardır diyenler olabilir. Onun içindir ki siyasi tartışmaya girmeden dini kavramlar üzerinden sorumu yönelttim ve biraz daha açmak istiyorum. Varsayalım Saadet Partisi Millet İttifakı ile seçime girdi ve Temel Bey'in iddia ettiği üzere seçimi kazandı. CHP ile İYİ Parti, hatta HDP üçlüsü seçim öncesi bugün taahhüt ettikleri üzere eşcinselliği meşrulaştıran İstanbul Sözleşmesi'ne geri döndüler. Saadet Partisi bu durumda ne yapacak? Bu sonucu kabullenecek mi? İş işten geçmiş olsa da yine de Millet İttifakı'ndan ayrılacak mı? Bugünden soralım ki ben bunu düşünmemiştim denilmesin. Vebalin büyüğü AK Parti'de diyerek başörtü yasağını kaldıranlara sırtlarını dönüp o yasağın mimarlarıyla kol kola yürüyenler, bak sen biz işin bu ince yönünü düşünememiştik, kimse de bize bunu hatırlatmamıştı demesin.
Yazımı bitirirken politikanın kirli kuyusuna dalmış bazı Saadet Partililerin eşcinselliği meşrulaştıran İstanbul Sözleşmesi içinde kendilerine bir mazeret üretebilecekleri aklıma geldi. Zina haram değil mi? Zina yasak değilken AK Parti eşcinselliği niye önlüyor ki? Hem şeriat devletinde miyiz? Derler mi? Bence demezler. Bu kadar da yanlışa imza atmazlar. Ama atmaya kalkarlarsa AK Parti eminim zinadaki yanlışından da dönmek üzere var mısınız SP, zinayı birlikte tekrar suç haline getirelim diyecektir. İşte o zaman SP köşeye sıkışacaktır. Sabah akşam zina hikayeleriyle anılan ve zinanın suç olmamasını isteyen CHP mi? Yoksa dini konularda Saadet Partisi'nden farklı düşünmeyen AK Parti mi?